Buyurun.
Ömer'in birikmiş paralarını gönderdiler.
Sus payı mı?
Ne diyorsun Ali?
Babam kazayla ölecek bir insan değildi. Karısını çocuğunu bunca seven, hayata bunca bağlı bir adam aptalca kazayla ölmez. Babam kazayla ölmeyecek kadar akıllı, çok dikkatli yaşayan bir insandı. O adamları da iyi tanırım.
Doğru mu bu?
Son defa bir şey söylemek istiyorum. Sana yeterince açıklayamamıştım ama seni çok sevmiştim. Babam gibi sevmiştim. Bana verdiğin kitaplarda şöyle bir şey vardı. İnsana insan eden haklı kavgasıdır. Gerektiği yerde kavga etmesini bilmek insan şerefine saygıdır. Yeryüzünde kavgadan kaçan bir insan varsa hayatı boyunca başı önünde gezmeye mahkumdur. Şimdi ben kendi kavgama kendim gitmek zorundayım.
Ali? Bu telaşın ne? Bir derdin mi var? Söyle oğlum, bir şey mi oldu? Çekinme yavrum, söyle.
Yok bir şey anneciğim.
Bak küçük dostum, şimdi erkek erkeğe konuşalım. Bana hiçbir şey sorma. Al bu paraları ve anneni buradan bir süre uzaklara götür ve hemen şimdi. Ben buradan çıkar çıkmaz ya, hemen şimdi.
Adalete bağlılığın çok güzel bir şey Ali. Çünkü adaletin olmadığı yerde ne insan şerefi, ne de diğer değerli şeyler olur. Ama adalete bağlılık kadar insanı anlamak da önemlidir. Belki de daha önemlidir.
Patron, Kemal geliyor.
Paranı geri verecektim ama halktan çaldığını düşünerek halka dağıttım. Senin payına da bu düştü.
Sana kızmıyorum Kemal. Başkası olsa böyle konuşturmazdım.
Sana yapacağımı söyleyeyim. Abbas'ı alıyorum.
Sana mani olmayacağım kardeş. Ama iyi düşün, sonradan pişman olma. Beni dinleyin çocuklar. Kemal'in kan düşmanı Cemil var. İntikamını almak için fırsat kolluyor. Atilla, onu acele bul. Naci, sen de Ömer'in karısı ve çocuğunu garaja getir.
Gidiyoruz Abbas. Nereye? Şimdi görürsün.
Dur bakalım. Nereye ahbap? Yanlış hareketler yapıyorsun Kemal. Şu anda Ömer'in karısı ve oğlu elimizde. Abbas'ı götürmekte direnirsen onları öldürürüz. Hem de gözünün önünde. Hiç acımadan, anlıyorsun değil mi? Rıfat! Şimdi yapacağın iş Ömer'in bir kaza sonucu öldüğünü söylemek. Yoksa ne olacağını biliyorsun.
Rıfat, kadınla çocuğu getirin.
Gelin.
Bacım, Ömer'i biz çok severdik. Kemal herhalde kocanızın ölümünü başka türlü anlatmıştır size. Bir kazaydı, inanın.
Evet, kazaydı.
Şimdi sıra bizde. Benden özür dileyeceksin. Dediğimi yapmazsan çocuğun beynine kurşunu sıkarım. Öp ayağımı!
Öpme! Öpme!
Arkadaşlarımın da hepsi sana kırgın. Onların da gönlünü alman lazım. Öyle değil mi?
Öyle ya.
Öp onların da ayaklarını. Çocukla kadını götürün.
Durun! Üç yıl peşimi bırakmadın. Yakaladın beni. On yıl yedim, tam on yıl. Yalvardım, para verdim, kanun nizam dedin, dönmedin. On yıl hayatım, işim, varım yoğum gitti. O zaman, o zaman söylemiştim sana, daha o zaman söylemiştim, öcümü alacağım diye. Aldım. Her şeye katlandım. Seni rezil edeceğim, hiç edeceğim dedim, yaptım. Seni bir hiç yaptım. Öcümü aldım, hiç yaptım seni. Kaldırın bu leşi. Bu köpek sana çok şey yaptı, intikamını al.